Merhaba arkadaşlar.
Şunu öldü. Çok korktum.
Yine mi korktun? Artık şeye gidelim, çöle gidelim hadi. Hadi çöle gidelim.
İyi tamam.
Hadi gidelim çöle. Hadi.
Başka birisi bana bir şey yardım.
Hayır ben attım. Evet de. Ha. Buradan da çöle gideceğiz. Allah, reklam çıktı. Tamam. Geldim.
Abi.
Marsa sen
Montum.
çıkaracağım bu montunu. Al Marsa.
İstediğin yere koy.
Hadi bakalım. Marsa sen reklamdan çık, çöle gidelim.
on iki. on ikiye kavuştum. Neredesin? Ay.
Tamam de. Tamam de. Tamam der misin?
Diyeceğim tamam. Tamam de varsın.
Hadi gidelim. Çöle gidiyoruz. Benim arkama bineceksin ama arabalarda. Tamam. Ben girdim arabaya. Hadi. Bin arkama.
Nerede?
Binsene arkama.
Tamam.
Hadi. Allah ne yaptın? Bindin mi? Ha binmişsin.
İndim. Çok hızlı gidiyoruz. Kulaklarım sallanıyor.
Zaten sallanınca of! Çok fena çarptık.
Yoksa yaralanacaktık.
Hop.
Ay yaralanıyoruz hep.
Gemiye gidelim hadi.
Tamam. Kaç.
Marsa ben gideceğim. Geminin yanına gideceğim. Sen burada dur. Tamam.
Abi önümde hiç kimse yok ama tutuyorum.
Tamam bekle. Allah.
Abi senin buralarda bir yerde olduğunu biliyorum.
Hayır Marsa gemiyi alacağım ben. Merdiveni açtığımda yanıma gel.
Adını görüyorum.
Yanıma gel merdiveni açtığımda. Tamam mı?
Hı hı.
Merdiveni açacağım.
Benim kafamı mı açacak?
Bir tane merdiven var, onu açacağım. Sen yanıma gel merdivenden çıkarak. Hop. Hadi merdivenden çık sen. Koş da merdivene git.
Nerede ki verdiler?
En iyisi gemiyi getireceğim ben buraya.
E, buradaymış. Tamam geliyorum.
Tamam gel. Allah gemiye binemedim. Neden binemiyorum? Ha, bindim.
Hızlıca koştum. Kulaklarım arkaya gitti.
Hop. Maysa geliyorum yanına. Maysa dur. Durdum durdum. Ko- çabuk koş. Ben de iniyordum tam da ya. Ben geliyorum. Gidiyoruz.
Resmen çölde şey yapıyoruz. Şörf yapıyoruz gemiyle.
Aynen. Allah çarpıyoruz. Çarptık çarptık çarptık.
Nanik, nanik, nanik. Yakalayamaz ki nanik.
Allah Allah Allah. Çarpıp duruyoruz.
Abi çok hızlı gidiyorsun. Kulaklarım arkaya gidiyor.
Çarpıyoruz çünkü şu an.
Çarptık abi.
Çarptığımızı biliyorum. Nereye gidiyoruz sence? Bir baksana. Nereye bakıyorsun Maysa sen?
Ee, nereye mi gidiyoruz? Şuraya.
Allah belirdik.
İçine. Ay. Yamalıyor. <laughs>
<laughs>
Abi onun üstüne çıkabilir miyiz? Çıkalım mı?
Hayır.
Opa. Nasıl kullanıyorsun sen bu gemiyi? Kafamızı başımızı çarpacağız şimdi.
Hoppa. Gidiyorum. Maysa atladın mı?
Dur.
Maysa neredesin? Niye dur diyorsun? Maysa gemiden mi atladı?
Çöl gemilerinin, çöl tilkilerinin şeyine gidelim mi abi?
Çöp tilkilerinin şeyine.
Çöl tilkilerinin.
Şey ne acaba?
Abi çöl tilkileri köyüne gidelim mi?
Tamam oraya gidelim hadi hadi. Tamam gidiyoruz.
Ama çok tehlikeliler ha. Uçuyoruz resmen.
Allah Maysa düştün mü? Maysa düştü.
Dur.
Koş. Koş gemiye koş koş.
Çöl tilkilerin oraya git dersem git.
Gidiyorum zaten ben çöl tilkilerinin oraya gidiyorum.
Gidebilirsin. Ben atlamadım, düştüm abi.
Hop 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 hop.
Ben orada çok güvenli. Boşuna.
Gidiyorum. Çöl tilkiler burada değil miydi?
Değildi abi.
Ya yanlış yere geldik ya.
Piramidin oradalardı.
Hayır, orada değillerdi. Şimdi hatırladım nerede olduğunu.
Tilki söylesin. Tilki. Piramidin oradalar mıydı? Ay dur! Dur! Yemin ederim düştüm. Anam.
<laughs>
Abi gitme.
Tamam, durdum durdum.
Git dediğime git. Git. Ben burada kıtır kıtır bambi yiyeceğim.
Dönüyorum buradan.
Abi düşeceğim şimdi.
Tamam, piramidin oraya gideceğim. Bakalım orada mı tilkiler? Bence orada değil. Kesinlikle değil hatta. Bence değil. Kesinlikle. Buraya, buraya gidelim bir de. Burası mı tilkilerin? Evet, burası. Allah, tilkilerin oradayız. Maysa çabuk gir.
Gittim zaten abi. Buradayım.
Tilkiler seni yer.
Bizi takip ediyor tilkiler sanki.
Bakayım.
Yok etmiyorlar.
Etmiyorlar.
Abi yine tilkilerin oraya gelsene. Çok seviyorum. Yapıyorlar.
Hop, timsahlı köye geldik.
Tamam, Timsah köyüne gidelim o zaman.
Allah. Timsahlı da. Yes, timsahlı da. Şöyle.
Ben timsahlar geliyor mu diye kontrol edeceğim.
Geliyorlar mı?
Abi atla buraya. Abi atla buraya. Abi sarılalım mı?
Hadi. Allah, saldırıyorlar.
Abi sarılalım mı?
Olur. Sarılma nerede? Hop hop.
Şöyle yapıyorsun. Bak şurada kardeşlik kafaya kafaya gelmiş.
Tamam, geldi. Ha, gördüm. Hadi sarılalım.
Abi. Benim karşıma gel sen.
Hoppa.
Sen benim karşıma gel.
Sarılamadım.
Benim karşıma gel diyor.
Sen benim karşıma gel.
Ben senin karşında duramıyorum ki.
Aho.
Uy.
Tamam yapalım. Abi sarılalım.
Tamam sarılalım. Sarıldık.
<laughs> Bir de çak yapalım çak.
Çak nerede?
Burada ya.
Çak? O çak değil. Çak mı o? Aa, bu taş kağıt makas. Ben taş kağıt makas oynuyorum, bekle. Ha çak bu. Bu da değil.
Ay sarılmaya geldim.
Çak ha bu. Hop bang.
Oo çok iyi oldu. Eymen. Vurdum sana. <laughs>
Hadi gidelim artık. Marta sen kullan bir de. Kullan hadi.
Şu anahtarın oraya gönderir misin beni bir?
Lütfen. Artık bu oyundan çıksak başka bir oyun oynasak. Ya da buradan çıkalım, bekle.
Olur al.
Tamam de. Tamam de.
Borbala gidelim mi?
Morbala gitmeyeceğiz. İki kişi giremiyor çünkü oraya.
Doğru.
Bir efsaneye göre büyük indirimler için Kasım'ı beklemek
Bekleyin. Tamamdır. Maalesef reklamda kaldı. Maalesef işte. Artık bu video burada bitsin mi?
Olur. Bay bay arkadaşlar.
Part yedi. Bye bye. Bye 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 bye.
Ben başka oyun oynayacağım.
Tamam, başka oyun oyna.